Evet, biraz da şarkıların dilinden gidelim istiyorum. Çünkü şarkılar aslında tamamen hayatın bir küçük simülasyonu. Bugün ilk şarkımız Mustafa Sandal'ın Gönlünü Günedeni şarkısında başlayalım. Onda bize ne gibi psikolojik mesajlar veriyor? Aslında bu şarkı ilişkilerde sıkça karşılaştığımız bir duygusal hayal kırıklığını anlatıyor. Şarkı bize aslında diyor ki, gönlünü günübirlik keyiflerle avutmaya çalışan biri gerçek bir sevdayı zaten taşıyamaz. Bu sadece anı yaşamak isteyen bir ruhla derin bağlar kurmak isteyen birinin çatışmasıdır diyor. Psikolojik olarak baktığımızda burada karşımıza bağlanma stilleri çıkıyor. Gönlünü gün eden kişi genellikle duygusal yakınlıktan kaçan, ciddi bir bağ kurmaktan korkan bir yapıya sahiptir. Böyle biri ilişkiyi bir eğlence, bir kaçış alanı gibi görür. Oysa ki aşk yüzeyde kalmakla değil, risk almakla, emekle, zamanla ve çabayla büyür. Şarkı aynı zamanda bize şu mesajı verir. Eğer bir insan gerçek bir sevginin kıymetini bilmiyorsa, günü kurtarmaya odaklı yaşıyorsa sonunda yalnız kalır. Çünkü sevda sorumluluk ister, sadakat ister. Gönlünü gün eden ise sadece o anı yaşar, geleceği düşünmez. Bu yüzden bu şarkı bir aşk sistemi gibi görünse de aynı zamanda derin bir uyarıdır. Sevgi yüzeyde yaşanmaz, derine inemeyen, gönül veremeyen aşkı da kaybeder. Ve bazen en büyük acı karşımızdakinin gerçek sevdayı taşıyamadığını görmek olur. Mutlu günler.